Tam arabamıza gidiyorduk. Bir de baktık burada bir oyun alanı varmış. Hiç oyun alanına uğramadan gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Toplarımızı buraya koyalım.
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Şimdi şu arabalara bir binelim. Düdüt. Çok tatlı bir tane burada köpekçik var.
This old man came rolling home.
Araba kullanıyor bu köpekçik annem.
This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Sen de öbür taraftan bin, yanına otur hadi. Sen nasıl tatlı bir şeysin böyle.
This old man came rolling home.
Ah, kırmızı bir araba. <gasps> Ne kadar güzel.
This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Bayıldım. Buna binmek ister misin? Onun da direksiyonu var. Köpekçiğin de direksiyonu var.
This old man came rolling home.
Evet. Kırmızı arabaya mı mavi arabaya mı bineceksin?
This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Bence bu arabaya binmelisin. Baksana. Direksiyonu da çok güzel. Kırmızı. Ve <gasps> inanmıyorum.
This old man came rolling home.
Burada da bir tane var. Çok güzel. Vay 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 vay. Çok harika bir yarış arabası var burada. Burada yarış yapıyormuş çocuklar.
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Yarış arabası var. Çok güzelmiş ve burada da direksiyonu iki tane olan, şöyle tekerlekleri olan, ışıkları yanan bir araba daha var.
This old man came rolling home. This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Bak bak bak, burada da ışıkları yanıyor Fatih Selim. Bunu da çok beğendim.
This old man came rolling home.
Ve burada da bir tane oyun. Çok güzel bir oyun.
This old man, he played seven, he played knick-knack up in heaven with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Bu oyunu babayla beraber oynasan daha güzel olur. Hani topu nerede bunun? Bak bunlarla böyle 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 top getiriyorsun.
This old man came rolling home.
Ama senin boyun yetişmedi. Sen biraz küçük müsün? Hı?
This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Küçük müsün annem sen? Hay Allah. Yetişemedin mi anneciğim? Hangisine binmek istiyorsun?
This old man came rolling home.
Bir tanesine bin istersen çalıştıralım hadi. Yıldız var üzerinde. Mavi yıldız, ışıkları da var, böyle yanıyor. Ne kadar güzel. Hadi bin annem, ben sana yardım edeyim.
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Çık, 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 çık. Bas. Süper. Para lazım. Babayı bekliyoruz. Baba gelsin para verecek.
This old man came rolling home.
Tamam. Merak etme. Fatih Selim kırmızı arabaya bindi arkadaşlar.
This old man, he played ten, he played knick-knack once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
Çok güzel. Para bekliyoruz şimdi. Babası gelsin. Bize para versin.
This old man came rolling home.
Arabayı çalıştıralım. Parayı nereden atıyoruz? Nereden atıyoruz parayı anneciğim? Oradan mı? Tamam. Az kaldı. Bekle annem babayı. Şimdi baban gelecek. Babası koş, babası koş gel. Neredesin babası? Seni bekliyoruz. Arabayı çalıştıracağız. Bir türlü çalıştıramadık. Çalıştır anneciğim hadi. Düğmesine basman lazım. <gasps> Çalıştı. Yaşasın, çalıştı arabamız. Çok Güzel gidiyor. Düdüt. Fatih Selim'in arabası. Kırmızı arabası çalıştı. Ses çıkartıyor, bak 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 nasıl yapıyor. Nasıl ses yapıyor anneciğim? Uuu, sese bak. Üstünde de bir tane yıldız, mavi yıldız var. Bu köpekçik de buradan bakıyor. Ben de binmek istiyorum diyor. O da binsin mi annem?
Köpeklerine benziyor.
Evet, aynı Paw Patrol'ün Marshall'a benziyor. Marshall'a benzettim ben onu. Sanki Marshall değil mi? Bu arabanın da gözleri var, maviş maviş, baksana. Böyle sarı tekerleklerine baksana, wow. Jantları bile var. Of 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 of, bayıldım. Sen de bakacaksın. Sen de inince bak, olmaz mı? Çok beğendim ben bunu.
Çok hızlı gidiyorsun, biraz yavaşlaman lazım Fatih Selim.
Evet, dikkatli dikkatli, yavaş yavaş gidiyoruz.
Yavaş.
Hiç hız yapmıyoruz.
Evet, kontrollü gidecek.
Kontrollü kontrollü gidiyoruz. Evet, yavaş gitmek çok önemli. Hız yapmayacağız trafikte. Ehliyetin var mı?
Emniyet kemerimizi takacağız.
Senin ehliyetin var mı? Ehliyet aldın mı sen? Almadın mı? Ehliyetsiz mi kullanıyorsun arabayı? <gasps> İnanmıyorum. Ya polisler görürse şimdi ceza yazarlar bize. Ama benim oğlumun ehliyeti var ki. Şaka yaptım.
Oyuncak kullanma ehliyeti var onun.
Evet. Oğluma ehliyet aldık biz. Değil mi? Nereden aldık? Ha? Nereden aldık anneciğim? Polis amcalar benim oğluma ehliyet verdiler. Ya abisine de verecekler büyüyünce. Arabaya bakın, çok güzel bu araba. Düt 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 düt. Ne yapıyorsun annem sen? Çok mu beğendin? Arabayı çok beğendi Fatih Selim. Güzel mi anneciğim araba? He? Çok güzel değil mi? Ne zaman duracak acaba? Direksiyonunu tut. Direksiyonunu tut anneciğim. Sağa çevir. Sağa çevir çabuk. O. Bitti. Bitti diyor, bitti. Hadi in. İn anneciğim, bitti artık. Gitme vakti. Artık yeni bir oyun parkı görmezsek arabamıza gidebiliriz. Bunu babayla beraber oynayacaksın ama topu yok anneciğim bunun şimdi. Ya. Bozulmuş, kopmuş bak burası da zaten. Akıllı çocuklar hiçbir şey oyuncaklarını bozmazlar. Hadi gel gidiyoruz.
Hadi. Ela'ya gidelim artık.
Gidelim.
Hadi bunu bırakalım bunları.
Onu bırak anneciğim. Ah, benim oğlum tamir etti. Aferin benim oğluma. Bozulmuş oyuncağı tamir etti benim oğlum.
Yok, çalışmıyor şu an. Topu yok.
Çalışmıyor anneciğim, çalışmıyor. Hadi bakalım.
Hadi koşalım.
Gidiyoruz. Koşalım koşalım arabamıza gidelim artık.
Toplarımızı alacağız.
Aa evet, burada toplarımız kaldı.
Burada toplarımız kalmış.
Biri Ela'nın. Hangisi Ela'nın? Hangisi Ela'nın? O Ela'nın.
Kırmızı Ela'nın.
Tamam, Ela'ya vereceğiz onu.
Hadi gel.
Gidince Ela'ya verecek Fatih Selim. İçinde penguen var onun. Sürpriz yapacağız Ela'ya.
Ver bana bir
Aa, buradan mı ineceksin? Tut babanın elini ama. Babanın elini tutarak in.
Buradan tut o zaman. Buradan tut öyle git.
Evet. Nereden iniyor benim oğlum ya? Aferin sana. Bak sular var Fatih Selim. Burada da sular akıyor.
Bak sular akıyor bak.
Bak suları gördün mü? Ne güzel sular. Ay yine su gördük biz burada. Ne kadar güzel sular açmışlar anneciğim. Bak bir de ışıklara bak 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 bak. Buralara ışıklar koymuşlar. Çok güzel. Harika bir yermiş burası. Sularda ellerimizi yıkayalım mı? Hı?
Hayır.
Yıkamayalım mı? Soğuk mu?
Hayır soğuk çünkü üşür ellerimiz annesi.
Evet soğuk. Hadi arabamıza binelim o zaman.
Hadi gel. Gel buradan gidelim.
Gidelim.